Go, go. Shocking. Bad move. Get lost. I'm out of here.
Şaka.
Down.
Bugün biraz hızlı yapalım.
One enemy remaining.
My ult's ready.
Yaşıyorum yarınlar yokmuşçasına. Yeni günü veriyorum hep başkasına. Hoşuna mı gidiyor ısrarcasına? Zoruna mı gidiyor bu hayatın gerçeği? Bebeğim gerçek. Parlıyor her şey. Evet özel şey.
Vur artık.
Designer her şey. Wi-Fi gibi bana bağlan bağlan. No timeline var pırlantalar. Go Thailand ver one thousand baht. Pardon kaçırıyorum hep ağzımdan. Kaçırıp veriyorum hep ağzına. Çağırsan ayrılmaz yanımdan. Seninle giriyorum iddiasına. Hiçbir kız alınmaz yanımdan. Toronto'da kadına tutuldum. Otuzunda taş gibi bir buldum. L A'de en büyük tutkumdu ve soyundu nutkum tutuldu. Bu ne dedim hemen içine daldım. Hiç fark etmeden içine aldı. Junior jumping içtikte dalgıç birçok taktik illegal kalkış. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım. Eskiden beşti şimdi ise on beş. Louis V'de banknotlar lastik. Şampanya keş markamsa Dompi. Para geçmeyen bir after party. Nazik nazik davranmam sana nazik nazik. Bundan güçlenir antipatim. Bu yüzden gülüşlerim I T. Altın üstüme yakışıyor lanet fame. Vermiyorum akşam yemeğine date. Kulüpte parlıyorum güneş gibi shine. Bebeğim önümde sadece şey. Parlıyor her şey. Evet özel şey. Designer her şey. Bebeğim gerçek. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım. Bol koydum bol koydum doyamadım. Her gece doldurdum doldurdum doyamadım. Ateşi harladım körükle koşturdum. Hep yine de istedi canıma doyamadım.
Backside bir. Bir tane daha var.
Doyamadım.
One enemy remaining.
Helal. Soğan infosu yok ya.
Oğlum bu Neon oyun oynuyor ya abi. Lan <laughs> abi.
Öleceğiz ya, ikimiz de öleceğiz.
Helal lan.
Ya oğlum bu Neon'un taşaklarını var ya.